Oğlum madem tedbiri kıyafet çıkacaktınız, bana da bir takım aladınız.
Dayı seni böyle kim tanıyor?
Ben size söyleyeyim. Sizi herkes tanır.
Nereden tanıyor dayı?
Oğlum bunların ikisi birbirine düşman değil mi? Nasıl beraber geziler?
Dayı ben sana dedim Beşiktaş forması giyek diye ikimiz de.
Yaşlı gösteri oğlum Beşiktaş beni. Zaten saçlarımıza aklar düşmüş.
Cevher Kader hangi takımı tutuyor?
Kader takım tutmuyor dayı. Basket sevi.
Basket hangisini?
Sepete atıyorsun oha.
He, ben onu sevmeyeyim, fileyi seveyim.
Dayı ben diyeyim teslim olak.
Niye teslim olak? Daha içli köfte yiyecek.
Dayı her taraf polis kaynıyor.
Hı?
Oğlum polisleri görürsün. Niye bak ne söylemişsin ya?
Tutturdunuz bir takım muhabbeti. Konuşun siz. Bölmeyeyim dedim.
Oldu bitti takım muhabbetler sevmeyeyim. Getirdiniz gözüme soktunuz.
Gençler. Ya yengenize söyleyin yemeği bizi beklemez. Ya da diyseniz içli köftemizi ye ele gidek. Ya da Allah yanımıza ele gidek emniyete. Ya da olmadı siz getirirsiniz.
Ya zıkkım ye zıkkım.
Ya soğuyunca bir...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır? <laughs> Maçta mı tuttular sizi Zaza?
Ya firar adamın maçta ne işi var? Tam Cevher'in kaderinin evinin önünde. Çıkarın lan kafazdakileri. Kopartma işin kafası bana. Ben de diyeyim millet niye bizden niye eğleniyor?
Dayı üşümeyek sonra. Bak sen de çıkarmamışsın.
Ne değilsin tutarlar mı bizi epey Can Polat?
Ya biz buradayız. Ersoy gidici.
Çıkarmayın lan o zaman. Heh. Ersoy niye gidiyor? Biz Galisek o da kalsın. Ben ona burada ne derim biliyor musunuz siz?
Ne edersin?
Daha evvelkilere ne ettiysem onu edeceğim.
Ya Zaza hele bırak da polisler diyorlar ki kadın evinde basılmışsınız, doğru mu?
Kardeş, bu alemde kim yolda tutulmuş İzo gibi? Dostun varsa onun yanında yakalanacaksın tabi. Değil mi İzo?